Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Elhamdülillahi hakka hamdih ve salatu ve selamu ala rasulihi ve abdih. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve aded zerratil kainat ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahu Teala'ya hamd ve senalar olsun. Habibi Ekrem Nebi Muhterem sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerine salat ve selam olsun kıymetli kardeşlerim. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Allahu Teala şu Ramazan-ı Şerif ayını layıkıyla değerlendirmeyi nasip eylesin. Rabbimiz Celle Celaluhu bu koronavirüs belasından cümlemizi halas eylesin. Bugün hepimizin malumu olduğu üzere Ömer Döngeloğlu hocamız koronavirüs sebebiyle Hakk'ın rahmetine kavuştu. Allah rahmet eylesin. Ben daha az önce duydum. Hanımı da, muhterem hanımı da yoğun bakımdaydı. O da vefat etmiş. Allah teyzemize de rahmet eylesin. Çok değerli kardeşlerim, bugün inşallah yine bir hadis-i şerif okumak suretiyle e, vaktimizi değerlendirmeye çalışacağız. Bu hadis-i şerifte Rabbimiz Celle Celaluhu e, Müslümanın Müslüman üzerindeki haklarından bahsediyor. Yani nedir? Muhteremler, işte annenin babası üzerinde hakkı vardır. Efendim, e, babanın, anne babanın evladı üzerinde hakkı vardır. Anne babanın çocuk üzerinde hakkı vardır. Eşlerin birbirleri üzerinde hakları vardır. Efendim, herkesin karşılıklı hakları vardır. Biz bunlara kul hakkı deriz. Bir de Müslümanın Müslüman üzerinde hakkı vardır. Yani her Müslümanın diğer bir Müslüman üzerinde hakları vardır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu hakları bize anlatıyor bu hadis-i şerifte. Diyor ki hakkul muslimi alel muslimi hams. Müslümanın Müslüman üzerinde beş hakkı vardır.
Müslümanın Müslüman üzerinde beş hakkı vardır. Biz bu haklara riayet etmeliyiz. Kul hakkıyla Allah huzuruna çıkmamak için tabi gıybet, iftira onlar başka şeyler. Burada Müslümanın Müslüman üzerindeki, Müslümanın Müslüman üzerindeki sorumluluklarını Peygamberimiz bize anlatıyor. Bir, İzâ de'âke feecibhu. Müslüman kardeşin seni davet ettiği zaman onun davetine icabet et. Müslüman kardeşin seni evine davet etti, bir cemiyetine davet etti, yemeğe davet etti. Onun o davetine icabet etmelisin. Bir mazeretin yoksa, herhangi bir meşguliyetin yoksa onun o davetine icabet etmemen uygun olmaz. Ha bir mazeretin olur, bir sıkıntın olur, o davete icabet etmene bir engel olur. O zaman o kardeşinden güzel bir üslupla helallik alırsın. Kusura bakma gelmek isterdim ama böyle böyle bir durumum var. Neden? Peygamberin emri. Müslüman kardeşin seni davet ettiği zaman onu davet et, onun davetine icabet et diyor. Feecibuhu. İcabet et, kabul et. Hatta ne diyoruz biz? Nafile oruçlarda, nafile oruçlarda bir Müslüman seni yemeğe davet ettiği zaman ben oruçluyum demektense onun o davetine katılıp o yemeği yemek daha sevap. Daha sonra o orucunu efendim kaza edersin. Nafile orucu da kaza edersin. Ama Ramazan orucu tabii veya Ramazan'dan kalan bir kaza o başka, o olmaz. O nafile sayılmaz. Pazartesi, perşembe oruç tutuyorsundur. Üç aylarda oruç tutuyorsundur. Kandildir oruç tutuyorsundur. Herhangi bir vesileyle nafile bir oruç tuttuğun zaman bir Müslüman seni yemeğe çağırırsa ben oruçluyum demek git. Daha sonra o orucunu kaza edersin. Mesela ben ne yapardım? Çok karnım acıkırsa eskiden nafile oruç tutarsam, çok da acıkırdım ben. Kendimi yemeğe davet ettirirdim mesela. Güzel bir taktikti. Davet ederlerdi, biz de yerdik. Ama ben oruçluyum, beni bir yemeğe davet et denmez. Değil mi mesela? Bu da bir taktik olabilir. Oruçluysan, efendim nafile orucun varsa, acıktıysan, ya ah bir davet etseler de gitsek. Ama Allah her şeyi niyetlere göre veriyor. Değerli kardeşlerim, işin şakası bir tarafa, sen oruçlusun, bir Müslüman kardeşin de seni iyi bir niyetle evine yemeğe çağırdı. Ben gelemem, ben oruçluyum deme. Git onun o evinde yemeğini ye, onu mutlu et, gönlünü hoş et. Daha sonra da o orucunu kaza edersin. Daha çok sevap alırsın. Allah-u Teala cümlemize bütün güzellikleri, bütün iyilikleri nasip eylesin. Şimdi ikinci efendim Müslümanın Müslüman üzerindeki hakkı ve izestensahake fensah lehu. Bir Müslüman kardeşin senden bir nasihat istediği zaman ona nasihat edeceksin. Sadece dini değil bu. Geçenki derslerimizde hatırlarsınız. İlk derste olabilir herhalde.
Dedim ki Elif Lam Mim'de okurken herhalde olacak. Elif Lam Mim okumuştuk ya ikinci dersimizde. Orada dedim ki infak sadece sadaka, zekat, fitre veya para vermek değildir. Bir Müslümana bilginden de infak etmek bir sadakadır. İşte bir Müslüman senden nasihat istedi. Bir konuda sana danıştı. Danıştığı konuda senin bilgin var. O bilgiyi ona vereceksin, yardım edeceksin. Bildiğin halde söylemezsen men su'ile an ilmin feketemehu ulcime bil cami min nar. Kime bir şey sorulur da o da bildiği halde onu saklarsa ahirette ağzına ateşten bir efendim e, gem vurulacak. Onun için değerli kardeşlerim, bir Müslüman kardeşimiz bizden nasihat istediği zaman dini nasihat olur, mali nasihat olur, dünyevi nasihat olur. Efendim örnekleri çoktur bunun. Herhangi bir konuda bize danıştığı, o danıştığı konuda da bizim bilgimiz var. O kardeşimize yardım edeceğiz. Bu da o kardeşimizin bizim üzerimizdeki hakkıdır. Evet. Üç. Üçüncü hak. وَاِذَا عَطَسَ فَحَمِدَ اللّٰهَ تَعَالَى فَشَمِّتْهُ. Hapşırdığı zaman Allah'a hamd ederse, yani elhamdülillah derse ona yerhamukallah demen yine senin Müslüman kardeşin üzerinde efendim Müslüman kardeşinin senin üzerinde hakkıdır. Hapşıran kimse elhamdülillah der. Ona diğer kardeşler de, Müslüman kardeşler de yerhamukallah, Allah sana rahmet etsin der. O diğer hapşıran kimse de o kimseye, yani kendisine yerhamukallah diyen kimseye yehdikumullahu ve yuslihu balekum veya yehdina ve yehdikumullah der. Allah sizi de bizde hidayet et. Affedersiniz. Allah sizi de bizde hidayet etsin. Allah bizim işlerimizi düzeltsin diye dua eder. Şimdi bizimkiler ne yapıyor? Adam hapşırıyor, hapçı diye. O da çok yaşa, öbürü de diyor sen de gör. Bunların tabi sünnetle bir alakası yoktur. Efendim artık son modada iyi yaşa diyorlar. Bir sene çok yaşa. O da diyor sen de gör. Bunlar efendim sünnetle alakalı değildir. Yerhamukallah, biz peygamberimizden öyle öğrendik. Allah sana rahmet etsin. O da ona Allah da seni hidayet etsin. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki İzâ etasa ahadun indekum fehamidallah feşemmituh fe in lem yahmidillah felâ tuşemmituh. Sizin yanınızda diyor bir adam hapşırır da elhamdülillah derse diyor siz de ona yerhamukallah deyin. Eğer o hapşıran kimse elhamdülillah demezse siz de ona yerhamukallah demeyin buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yani hapşıran kimse elhamdülillah diyecek ve diğer kardeşleri de ona yerhamukallah diye dua edecekler. Evet değerli kardeşlerim. Bu üçüncü hak. Dördüncü hak nedir? Ve izâ merida fe'idhu.
Bu çok efendim önemli bir sevap, önemli bir fazilet. Müslüman kardeşin hastalandığı zaman onu ziyaret edeceksin. Kutsi hadiste Allah'ımız Celle Celaluhu işte ahirette anlatılıyor da ahirette olacaklar anlatılırken Allah diyor bir kula diyecek ki ey kulum ben falanca gün hastalandım da sen beni ziyarete gelmedin. Ya Rabbi sen alemlerin Rabbisin, sen nasıl hasta olursun? Falanca kulum hastalanmıştı. Bir hasta kulumu ziyaret etseydin beni ziyaret etmiş gibi olurdun. Hasta ziyareti çok önemli. Fakat hasta ziyaretinde de Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetlerine uymamız lazım. Peygamberimiz ne yapardı? Bir hastaya giderdi. Efendim ona şöyle derdi. La be's tahur inşallah derdi Peygamberimiz. Ne demek? Senin bir şeyin yok. İyileşeceksin inşallah. Kurtulacaksın inşallah derdi. Şimdi bizim bazı ne yapıyorlar? Adam hastaya gidiyor. Efendim vah vah diyor. Rengin solmuş. Tüh diyor. Sen ne kadar kötü olmuşsun. Ondan sonra o ziyaret eden de yanından çıktıktan sonra hasta da onu sövüyor arkasından. Lan gelmeseydi daha iyiydi diyor. Bunu dedirtmeyeceksin. Maşallah diyeceksin. İyisin diyeceksin. Düzeleceksin diyeceksin. Ve ona dua edeceksin Peygamberimizin duasıyla. Allahümme Rabben nas ezhibil be's. İşfi ente şafi la şifa illa şifauk şifaen yugadiru sakama diyeceksin. Ey insanların Rabbi olan Allah'ım, şifa ver. Çünkü şifa veren sensin. Senin şifandan başka bir şifa yoktur. Bu kardeşime öyle bir şifa ver ki onda hiçbir hastalık kalmasın. Yani hastaya moral vereceğiz. Ona dua edeceğiz. Ya Rabbi bu kardeşime şifa ver. Senin şifandan başka bir şifa yoktur. Bu kardeşimde hiçbir hastalık bırakma diyeceğiz. Ona da moral vereceğiz ve kısa tutacağız. Hasta ziyaretinin sünnetteki yeri de zaten bizim adab-ı muaşeret dediğimiz, bize hocalarımızın, büyüklerimizin adab-ı muaşeret diye öğrettikleri efendim adab kurallarında da, sünnette de zaten. Çünkü bizim dedelerimizin adab-ı muaşereti hep sünnetten gelmiştir yani. Ve adab-ı muaşeret kurallarına göre Bismillah. Efendim hasta ziyareti kısa tutulur, kısa olur değerli kardeşlerim. Son hak, beşinci hak, artık hastalandı, ziyaret ettik, geriye ne kaldı? Ve izâ mâte fettebi'uhu, Müslüman kardeşin vefat ettiği zaman onun cenazesine iştirak edeceksin, cenaze namazını kılacaksın, defninde bulunacaksın. Bir Müslümanın cenaze namazını kılana Uhud Dağı büyüklüğünde altın vermiş, altın sadaka vermiş kadar sevabı var. Bunu hadislerde okuduk ama hiç unutmuyorum. iki bin sekiz veya iki bin yedi yılıydı. Ee, iki bin yedi yılında Ya yine aklıma geldi şimdi bizim şeyle e, iki bin yedi yılında İsmail Bakan hocamla tavaftayız. Ta- Kabe'de. Gece saat iki üç. E, tavafta karşılaştık yani. Oradan bir baktık kulakları çınlasın. Selami Karakaş hocam Hacer-ül Esved'e girmeye çalışıyor. Fakat Selami hocamın kafa böyle yukarıda kalmış kalabalıktan. Kalabalık onu bir oraya atıyor, bir buraya atıyor. Biz de uzak, <laughs> uzaktan görüp Selami hocaya gülüyoruz. Allah tekrar tekrar nasip etsin. Hiç unutmuyorum. Selami hocamıza da, İsmail hocama, tüm hocalarımıza Allah efendim sağlıklı, sıhhatli, uzun ömürler versin. Böyle bir hatıra. İşte e, bir gün Kabe'de e, cenaze namazı kılınıyor. Oradan burası aklıma geldi bu hatıra yani. Kabe'de cenaze namazı kılınıyor bir gün. Cenaze namazı kılınırken ben de işte çocukluk resim çekiyorum. Cenaze namazını kılmadım da resim çektim. Bir polis geldi o esnada. Dedi ki bana Arapça biliyor musun? Ben de okuldan öğrendiğimiz şeyle o zamanlarda biraz konuşabiliyordum yani. Biliyorum dedim. Dedi ki sen dedi peygamberimizin bu hadisini duymadın mı? E ben bu hadisi ezberledim dedim. Ezberlettiler bize hocalarımız. Hadis yarışmasında kitapta da vardı. Ezberlemişsin ama dedi bir işe yaramamış. Bir Müslümanın cenaze namazını kılmak Uhud Dağı kadar altın sadaka vermiş kadar sevap kazandırır. Sen dedi bu resmi çektin şimdi dedi. Nasıl bu sevabı alacaksın? Ben bu olayı hiç unutamadım. O polisin bana o cenaze namazını kılmayıp da resim çekmemin üzerine bana bu hadisi hatırlatmasını hiç unutamadım. Onun için her zaman cenaze namazlarına elimden geldiğince katılmaya çalışıyorum. Çünkü bir Müslümanın cenaze namazını kılmak Uhud Dağı büyüklüğünde sadaka vermiş gibi bir Müslümana sevap kazandırır. Rabbimiz Celle Celaluhu efendim tüm hastalarımıza şifa, geçmişlerimizi de rahmet eylesin. Allah hepinizden razı olsun değerli kardeşlerim. Ee, Rabbimiz Celle Celaluhu bizleri Peygamberimizin yolundan ayırmasın. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. İlahi ya Rabbi kapına geldik, bizleri kapından boş çevirme. Namazlarımızı, okuduğumuz Kur'anları, tuttuğumuz oruçları, verdiğimiz veya vereceğimiz sadakaları kabul eyle. Hastalarımıza şifa, dertlerimize deva, borçlarımıza edalar ihsan eyle. Bizleri içerisinde bulunmuş olduğumuz bu virüs belasından muhafaza eyle, halas eyle. Ya Rabbel Alemin, anne babalarımıza, kardeşlerimize, eşlerimize, çoluk çocuklarımıza, hocalarımıza, talebelerimize, herkese iyilikler, güzellikler, dünya ahiret mutlulukları nasip eyle. Amin ve selamun ala cemi'el enbiya'i vel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Çok değerli kardeşlerim, yarın akşam inşallah saat yine on birde görüşmek üzere. Allahu Teala'ya emanet olunuz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. İllahi Teala. Fatiha.